De ki siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah yargılayıcıdır, yarlayıcıdır, bağışlayıcıdır.
Ayet gayet açık. De ki ey peygamber, yani duyur, benim adıma ilan et. Allah'ı seviyorsanız peygambere uyacaksınız. Peygambere uymazsanız, peygamber sizin örneğiniz olmazsa, yani size getirdiği Kur'an'a bağlı kalmazsanız, size öğrettiği sünnetine bağlı kalmazsanız, siz Allah'ı sevmiş olmazsınız. Gerçekçi bir sevgi olmaz. Allah da sizi sevmez. Demek ki hedef Allah'ın bizi sevmesidir. Bunun için de bizim onu seviyor olmamız lazım. Bizim Allah'ı sevdiğimizin işareti peygamberinin başımıza tac olmasıdır. Ne buyurduysa yapmış olmamızdır. Ali İmran suresinin 31. ayeti bu kadar açık, bu kadar seçik bir şekilde bu talimatı veriyor.